Herkese merhaba, ben Erdem. Bugün size Çanakkale Deniz Savaşları'nda yaşanan bir olayı anlatacağım. İyi dinlemeler. 1856 doğumlu Émile Paul Aimable Guepratte adındaki Fransız amiral, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'den geçip İstanbul'u işgal etmeye çalışan Fransız donanmasının başındaydı. Biz onu yolculuğumuz sırasınca Amiral Guepratte olarak isimlendirelim. İtilaf Devletleri donanmasını Çanakkale'den geçirip İstanbul'u işgal etmekle görevlendirilmiş Fransız Amiral Guepratte, karşı tepelerde mevzilenmiş Türk kuvvetlerine bakar. Dürbünüyle topları saydığında yaklaşık 2000 kadar top namlusu görür. O an işinin zor olduğunu anlar. Lakin gördüklerinin 1800 adedi soba borusundan ibarettir. Düşmana psikolojik olarak yenilmemek de savaşın en kritik unsurlarından biridir. Amiral Guepratte, Çanakkale Boğazı'nı mayınlardan temizleme görevi için yüzbaşını çağırır. Yüzbaşı, emredin komutanım. Yüzbaşım, bu Türkler boğaza mayın döşemişlerdir. Onları temizleme görevi senin. Emredersiniz komutanım. Yüzbaşım, bu görevi bitirdiğinizde sizi İstanbul'da binbaşı yapacağım. <laughs> Emredersiniz komutanım. Yüzbaşım, nişanlı olduğunuzu biliyorum. İstanbul'a vardığımızda Fransa'dan sevgilinizi getirip İstanbul'da düğününüzü yapacağım. Emredersiniz komutanım. 18 Mart 1915 günü yapılacak Çanakkale Boğazı'nı geçme harekatı öncesinde görev başarıyla yerine getirilir ve boğaz mayınlardan temizlenir. Artık İstanbul yolu açılmıştır. Bu tarihten haftalar öncesinde bizim askerlerde bir korku bir merak. Acaba denize mayın döşedik mi? Cephede bir bilinmezlik hakim. Soyadı kanununda Durusoy adını alacak olan Cemal Bey çıkar ve der ki, mayınların suda olup olmadığı anlamanın bir tek yolu var. Nedir Cemal? Mayınlar suyun 5 metre altında olur. Bir uçak ile 300 metre irtifada kuş bakışı uçup bakarsak mayınların olup olmadığını biliriz. Plan güzel ama Cemal, uçağımız yok. Hayır, bir uçak var. Zamanında İsmail Efendi Kahire'ye gitmek için havalanıp Kaz Dağları'na düşmüştü. Orada uçak var. Sonrasında Osmanlı Genelkurmayı Edremit yakınlarında düşen uçağın tamirinin yapılması için İstanbul'a getirtir. Uçağın da adı 1890 yılında Japonya'dan dönerken batan Ertuğrul gemisinin adıydı. İçinde Ertuğrul Fırkateyn'in de geçen Nazım Hikmet podcast'i yaptım. Dinleyebilirsiniz. Uçak İstanbul'da onarıldıktan sonra Çanakkale'ye gönderilir. 7 Mart sabahı pilot Cemal Efendi bir keşif uçuşu yapar ve Nusret Mayın gemisinin bıraktığı Türk mayın hatlarının göremediğini Cevdet Paşa'ya iletir. Anlaşılan düşman bir gece önce mayınları temizlemiştir. Savaşın zor günlerinde enkaz haline gelen bir uçağın sökülerek İstanbul'a taşınıp tamir edilmesi ve yeniden parçalara ayrılarak Çanakkale'ye cepheye gönderilmesi, orada birleştirilerek uçması ve gördüklerini rapor etmesi belki de savaşın seyrini değiştirmiş, İstanbul'un işgalini önlemiştir. Gerçi savaşta geçilemeyen boğazlar mütareke döneminde geçilecek ve çok korkulan İstanbul işgal edilecektir.
Fransız amiral yüzbaşının verdiği rapora güvenerek 18 Mart günü saldırı emrini verir. Bir gemide bir infilak, sonra bir diğeri, sonra öteki. Guepratte gemileri durdurur. Tam o sırada menzile giren gemilere Türkler top ateşine başlar. Donanma geri geri gitmeye çalışır. Patlar, patlar, patlar. Deniz Savaşı'nda cephede olan Gazi İsmail Erdoğan'a kulak verelim.
Düşman şimdi geliyordu. Çanakkale Boğaz'dan geliyor. Gelirken mayına bir çarpıyor. Asker hemen çok. İngiliz'in askeri çok. Nasılsa o mayın patlayınca kadar bu mesela bu halıyı gördüğümüz gibi su darmadağın oldu. Hemen gelince kadar keyvedi. Bir gel ne bir kaptan kurtuldu ne bir şey. Şapka yığıldı kaldı İngiliz'in üstünde. Silindi şapka. Başka bir şey yok gari.
İngiliz ve Fransız savaş gemileri birbiri ardından mayınlara çarparak batarlar. Amiral Guepratte o günün akşamı amiral gemisinin salonunda savaş mahkemesini kurarak yüzbaşıyı yargılar. Oysa amiral genç subaya görevi tebliğ ederken İstanbul'a vardıklarında kendisini binbaşı yapacağını müjdelemiştir. Dahası yüzbaşının nişanlısını Fransa'dan getirteceğini ve düğünlerini yapacağını söylemişti. Tüm bu vaatler mayına çarpan gemiler gibi suya düşer. Savaş mahkemesi yüzbaşının geminin direğine asılarak idam edilmesine karar verir. Mahkeme başkanı amiralin kararı açıklamasını büyük bir üzüntüyle dinleyen yüzbaşı son söz olarak "Ama baba, ben görevimi yapmıştım" der. Amiralin idam ettirdiği yüzbaşı kendi oğludur. Ertuğrul adlı uçak ile döktüğümüz mayınları göremeyen Cemal Durusoy'un raporu üzerine Nusret gemisi yeniden göreve dönecek ve boğaza mayınlarını bırakacaktı. Boğazı temizlediğini düşünen itilaf güçleri ise güven içinde ilerleme emrini verecekti. Sonuç malum. Pilot Cemal Bey'in yardımcısı ise uçağı tamir eden, parçalayıp yeniden birleştirerek uçmaya hazır eden montör Vahran idi. Bazı Ermeniler isyan edip arkadan vururken bazıları vatanı savunmak için mücadele ediyordu. Savaştan sonra Fransa'da askeri mahkeme kararı yeniden değerlendirir ve yüzbaşı Guepratte'ın görevini yaptığına inanılarak cansız vücudu hainler mezarlığından alınarak savaş anıtına taşınır. Savaşın seyrini değiştiren Nusret Mayın gemisi 1962 yılında hizmet dışı kalır ve satılır. Bir süre kargo gemisi olarak çalışır. 1990 yılında Mersin açıklarında alabora olup batar. 1999 yılında çıkarılır ve Mersin Belediyesi tarafından müzeye dönüştürülür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.